Merhaba canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben <laughs> ve Beypazarı Madem sodamla birlikte bitenler videosu çekeceğiz. Ocak ayı bitenler videosu. Çöp torbam yanımda hazır. Şu bir şey söyleyeyim. Ben bazı ürünleri unutup attım. <laughs> Şimdi onların isimlerini aklıma geldikçe söyleyeceğim. Bazıları son anda aklıma geldi. Misal şunu dün bitirdim. Atıyordum. Son anda aklıma geldi. O zaman bundan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu Bingo Soft çamaşır yumuşatıcısı. Bunu alalı 3 ay mı oldu, 4 ay mı oldu bilmiyorum ama bunun arasına bu konsantre değil. Yani sıvı olduğu için şey yapıyor. Daha fazla gidiyor. Bunun arasına ben ara ara, yani bunu alalı 3 ay oldu da buna aşık olduğum için ara ara bunlardan da kullandım. Bunu anca bitirdim. Bunu alalı yalan olmasın ya. 3 ay mı oldu? 4 ay mı oldu? Bingo Soft. 3 ay oldu herhalde. 4 ay olmamıştır tahminim. Ah, ya ben koklayacağım. Biliyorsunuz ben severim koklamayı. İnanılmaz güzel kokuyor. Bu neydi? Gül bahçesiydi galiba. Aa, gözlüğümü şurada unuttum. Ben bir gözlüğümü alayım geleyim. Biliyorsunuz gözlüksüz ben hayatta bakamam, okuyamam, göremem. Ben bir gözlüğümü alayım geleyim. Geldim. Gül parfüm etkisi demiş. Gül pembe. Gül pembeymiş. Gül bahçesi değilmiş. Yalnız hakikaten çok güzel kokuyor. Ama kalıcı mı yani normal. Yani idare ediyor işte. <laughs> Güzel, fena değil. Ama kokusu çok güzel. Acayip güzel kokuyor. Fakat şimdi bunları niye alıyorum dese aslında ben dediğim gibi ara ara BİM'den bunu alıyorum. Bulut'un inci serisi. Geçen aydan bu yana 2 tane biriktirmişim. Bak 2 tane bitirmişim. İnci serisini alıyorum ara ara. Aa, bu acayip güzel kokuyor. Bu şu büyüğü niye alıyorsun derseniz aylık alışveriş yapıyorum ya ben. Aa, bu o kadar güzel ki ya. Ay çok güzel. Aylık alışveriş yaptığım için daha doğrusu kızıma belli bir miktar şey veriyorlar. Alışveriş için. Belli bir miktar çek gibi bir şey diyeyim. Ne anlamıyorum ben çok. Onun için alıyorum ben bunları. Yani sen bunu seviyorsun da niye bunu alıyorsun <laughs> diyorsan.
Bunun için alıyorum. Yani bunu alıyorum. Bunu alamadığım zamanlar onu kullanıyorum falan. Ama tek geçerim. Bulut İnci Sevgisi. Muhteşem. Bakın iki tane bitirmişim. Şahane. Bir daha koklayacağım. Allah'ım. Acaba bunları koklayınca insan sarhoş olur mu? Ay çok güzel kokuyor. Hem güzel kokuyor hem kalıcı. Tavsiye ederim. Bunu tavsiye ediyorum. Şiddetle. Anam anam. Şimdi bunlar iyice yığıldı. Ben bir an önce bitireyim de atayım bunları. Yenilerini biriktirmeye başlayayım. Güldal'dan yağ çözücü. Güzel. Yani bu şey Bim'in A101'in çiçeğimden daha iyi. Öyle söyleyeyim. Bundan ben bir tane daha bitirdim. Onu geçen ay bitirmiştim ama göstermeyi unutup atmışım. <laughs> Diyorum unutup atıyorum bazılarını. Bazılarını attım. Hakikaten attım. Mesela benim her ay aldığım 5 litrelik Migros marka şeyim var ya. Ne diyorlar? Çamaşır suyu. O bidonları hep attım. Kaçtır atıyorum. Attıktan sonra aklıma geliyor maalesef. Bu Güldal'dan yağ çözücü mutfakta güzel iş görüyor. Gayet güzel. Hani bir porçöz mü derseniz değil ama iş görüyor. Fiyatı da uygun. Ben seviyorum. Alıyorum. Onu da çöpe atalım. Bunu çok uzun zamandır kullanıyordum. En sonunda bitti. Hijyenik silikonlu temizleyici. Ben sadece toz almakta kullanıyorum. Sadece toz alıyorum. Tozu normale göre biraz daha geç şey yapıyor. Mükemmel mi? Değil. <laughs> Ama iş görüyor. İş görüyor. Bittikçe zaten bu büyük boyutu. Bu böyle uzun zamandır kullanıyordum. Şimdi bazıları bununla bir sürü şey yapıyor. Ben yalnızca toz alıyorum. Sadece toz alırken kullanıyorum. Gayet iş görüyor. Fena değil. İdare eder. Daha iyisini bulursam alırım. Ama şimdi bunu alıyorum. Bu bitti. Daha henüz yenisini almadım. Çünkü daha dün bitirdim bunu. Bu da öyle hijyenin silikonlu toz alma şeyi. Evet, bir tane daha. Renkli sıvı deterjan. Migros'un. Bundan da geçen bir tane daha attım işte, unuttum. Yani bundan ben bir tane daha bitirdim. Renkli sıvı deterjanı çok iyi. Bence çok iyi yani. İyi. Pek çok markanın çıkaramadığı lekeleri çıkarıyor. Fiyatına aldanmayın. Kokusu da güzel. Gayet iş görüyor ve de Fiyatı uygun, en önemlisi o, biliyorsunuz hayat çok pahalı. Ne uygunsa ona gidiyoruz. Migros'un sıvı deterjanı. Bu renkler için olanı. Ben çok seviyorum. Daha çok renkler için olanı alıyorum. Çünkü biliyorsunuz ben beyazlarda toz deterjan <laughs> kullanıyorum. Bir türlü buna şey yapamadım. Airwick. O da kokusu. Pıst pıst ediyor ya arkadan, fıst fıst eden şey bu. Bundan bir iki ay önce bir tane daha bitirmiştim. Böyle arada şeyi açıyorum. Ben her zaman açmıyorum. O yüzden her ay bitmiyor. Bu ara sık açmışım. <laughs> Çok bitti gibi geldi bana. Fıst fıst eden şey var ya, bu işte Airwick. Bu neliymiş bilemedim. Ay çok güzel çiçekli ama kokusu da muhteşem, biliyor musunuz? Acaba küçük küçük çiçekleri var, Yasemin gibi. Vallahi ya zerrindir ya Yasemin, hiç bilmiyorum. Üstüne de yazsa da benim göz görmüyor. Neliymiş anlayamadım ama. Bunun da niye olduğunu niye yazmazlar ki acaba? Yedek sprey diyor. Evet, bunlar üçlü oluyor. Bazı yerlerde ikilisini de gördüm ben. Airwick fıst fıst, o da kokusu. Fıst fıst neden? Seviyorum. Güzel kokuyor. Hoşuma gidiyor. Evet, şunu almıştım ben arkadaşlar bilir. Hatta bir arkadaş bana kullanınca söyle nasıl demişti. A Plus'ın saç kremi. Çok mecbur kaldığım için almıştım. Çünkü akşam vakti başka bir markete gidecek zamanım yoktu ve evde hiç saç kremi kalmamıştı. A101'den A Plus. Ben bunun yıllar önce şampuanını kullanmıştım. Nefret etmiştim. Bir daha hiç almamıştım. Çünkü avuç avuç saç döküyordu bu. Yani bunun şampuanı. Korka korka aldım. Ama şöyle söyleyeyim, yani korktuğum kadar olmadı. Biraz düzeltmişler. <laughs> Mükemmel mi? Değil. Ama alınabilir. Alınabilir bir ürünmüş. Düzeltmişler. Eskisi gibi değil yani. Biraz herhalde şikayet falan olunca mı düzelttiler, ne yaptılar? Dökülür saçlarım diye bekledim yani. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Aynı, çünkü bunun şampuanı avuç avuç dökmüştü saçlarımı. Bayağı sapır sapır dökülüyordu, inanamazsınız. O zaman bir tövbe etmiştim, bir daha asla almam diye. Hakikaten de şampuanını kaç yıl oldu, 7-8 yıl önce bir kere denedim işte, bir daha hiç almadım. Bunu mecbur kaldım, aldım. Ama hani mecbur kalsam gene alırım. Çünkü dökmedi. Dökmedi. Bayağı düzeltmişler. Mükemmel mi? Asla <laughs> değil. Mükemmel değil. Çok şahane değil. Ama mecbur kaldığınızda alınabilir, saçları artık dökmüyor. Öyle söyleyeyim. Ya da eskisi kadar çok dökmüyor. Çok hafif hafif dökülebilir ama öyle avuç avuç dökmüyor.
Hiç beklemediğim bir performans sergiledi. Ben aslında memnun kaldım. Yani dökmeyince benim için tamamdır. <laughs> Dökmedi saçımı. Ben memnun kaldım. Ha bir daha alır mıyım? Benim tercihim İpek. Yani ben biliyorsunuz fiyatından dolayı da İpek. Ama iş görüyor. Gayet güzel bir ürün. Genelde İpek alıyorum. Ha mecbur kalırsam alırım. Almam demem çünkü bunu çok korkarak almıştım. O kadar korkmaya gerek olmadığını kabul ettim. Düzeltmişler biraz. Mükemmel değil ama yani. Mükemmel değil. Aa, lavabo açıcım. Her ay aldığım. Migros markasının lavabo açıcısı. Şimdi bizim binalar eski. Benim şu an oturduğum bina en az 40 yıllık. 35-40 yıllık bir binada oturuyorsanız mutlaka lavabo giderlerinde sorunlar oluyor maalesef. Bu da bana her ay kullanıyorum. Benim banyo ve mutfak lavabomda sorun çıkıyor. İçinden iki tane çıkıyor bunun. Her ay birini banyoya <laughs> birini mutfağa kullanıyorum bir kere en az. İyi iş görüyor, güzel. Güzel yani. Migros'tan lavabo açıcımız. Şurada bitme. Evet. Benim bitirdiklerim. Makyaj temizleme suyu. Ben makyaj yapıyorum ya yani sıklıkla. <laughs> Her zaman yapmasam da sıklıkla. Makyaj temizleme suyu. Bu galiba 1,5 ay falan oldu. Geçen ay gösterdiğimde öbür ayından 1,5 ay olmuştu. Bu ayda bu bundan 1,5 ay. Öbürünü gösterdiğimde bu yarımdı. Ve bunu ben bitirdim. Ben de kızımla ikimiz kullanıyoruz da genelde ben kullanıyorum. Kızım benim kadar makyaj yapmıyor şimdi açıkçası. Garnier'ın Micellar, herhalde bu Micellar, Siller dedikleri kusursuz makyaj temizleme diyorum. Makyaj temizleme suyu. Klasik işte herkesin bildiği. İş görüyor. Göz möz yakmıyor. Güzel. Beğeniyorum. Aha bir tane de şu. Bunu da galiba BİM'den almıştım ya. Tuvalet için. Aktif blok. İkili oluyor böyle. Üçlü şeyi var. Kokusu falan güzel. Ben beğendim. Bilindik markalara daha çok para vereceğime bu daha çok işime yarıyor. Bunu bile söylemiştim hatta ben. Bunu ben 4 liraya alıyordum, 8 lira olmuş diye. Yani bir aktif blok için pahalı bence 8 lira. Ama bu 8 liraysa öbürleri kaç lira bir düşünün yani. Güzel, beğendim, kullanıyorum. İçini valla büyük ihtimal ben bunu BİM'den aldım. Şimdi hatırlayamadım tam.
Onu da bitirmişiz. Evet, benim aşkım İpek. <laughs> Saç kremi. Bitirdiklerimden biri daha. Bundan ben çok saçlarım boyalı olduğu için saç kremi olmadan kullanmadan banyodan çıkamıyorum. Biraz da bol kullanıyorum galiba. Çabuk bitiyor. <laughs> Ama seviyorum İpek'i. Sürekli alıyorum. Benim neredeyse saç kreminde fix. Arada bir Elseve falan da alıyorum ama İpek'i çok seviyorum ben. Hem fiyat olarak çok uygun, hem gayet iş görüyor. Adının İpek olduğuna bakmayın. Hem de kendi ülkemizin ürünü yani. Niye başkasına para verelim? Çok seviyorum. İpek'in saç kremi. Bitirdim. Başka var mı diye bakıyorum da. Çıkabilir çünkü. Ha yok galiba. Neyse çıkarsa gösteririm. Bu da Elseve. Ha, bu şampuan olmalı. Evet şampuan. Bakım şampuanı demiş. Böyle çıkarıyorum da neli bu? Seviyorum ben Elsev'i. Onarıcı bakım şampuanıymış. Elsev'i seviyorum. Kullanıyorum. Denk geldikçe alıyorum. Genelde kasa arkası indirimlerinden yararlanıyorum. İndirimde görünce hop kapıyorum hemen. Elseve onarıcı bakım şampuanı. En çok biten biliyorsunuz evde yani ne biter? En çok şampuan bitiyor. <coughs> Yine Elseve altı mucizevi yağ demiş. Bu da şampuan. Gayet güzel. Biliyorsunuz Elsev'i zaten söylemeye gerek yok. Gayet güzel. Bunu da bitirmişiz. Kaç Elseve bitirdik diye merak ediyorum. Daha bitmemiş. Bir tane daha var. Gene onarıcı şampuan. Çünkü benim kızım her gün mutlaka duş alır. Yani her gün duş aldığınız zaman çok kullanıyorsunuz. Bak ikinci ipi. Saç kremi. Çok seviyorum. Bu da güllü müymüş? Boyalı saçlar için demiş. UV gül filtresi. Saf ipek özü. Çok seviyorum ipeği ya. Ben seviyorum yani. Bu da saç kremi yine. Bitirmişim. Bitirmişiz. Bu kızımın. Artık kullanmıyor bunu. Bunu geçen ayın başında bitirdi. Geçen ay değil, bu ayın başında bitirdi. Bir daha da almadık. İstemedi. İşe yaramıyor anne dedi. Doktor Tuna'nın sarımsaklı şampuanı. Şampuan olarak iyi de böyle saç dökülmesine yaramadı. Yani bir süre işe yaradı. Sonrasında devam etti kızımın saç dökülmeleri. Şimdi başka başka markalar deniyor. Onlardan performans görürsek bir daha bundan almayız. Görmezsek tekrar dönebiliriz. Ama güzel bir şampuan. Kötü değil. Sarımsaklı şampuan.
Banyoda saç uçlarına kullandığımız Organic Shop. Hindistan cevizi yağlı saç uçları için bakım kremi gibi bir şey diyeyim. Bunu banyoda kullanıyorsunuz. Yani çıkınca değil, banyoda kullandığımız bir ürün. Gayet güzel. Ben seviyorum. Ben de kullanıyorum. Evet. Bitirdiğimiz Farmasi'nin duş jeli. Bundan bir tane daha bitirdik. Onu da göstereyim. İkisi bir arada olsun. Bu da duş jeli, o da duş jeli. İkisi de duş jeli. Bu deniz esintili mi? Öyle bir şey. Okyanus mu? Ay bilmiyorum. Üstleri hep İngilizce yazıyor valla. Buyurun. Bu mine çiçeğiydi galiba. Bunu şey söylemişti. Füsun'um, canım Füsun'um. <laughs> Aynısından. Bir de bunu bitirdik. İki tane duş jelimiz bitmiş. Evet. Gelelim makyaj benim. Kolay kolay bitirmem demeyin. Ben çok bitiriyorum. Pudra. Farmasinin kapağı bile kırılmış görüyorsunuz. Artık bitmiş. Bunu atacağız. Farmasinin pudrası. Ben kullanıyorum. Ben bitirdim. Ben <laughs> bitirdim kızım değil. Şimdi bir de şuna bakalım. Çok şiddetle önerebileceğim bir ürün ama bu eczanelerde satılıyor. Ürasal Fort topuk kremi. Şimdi bunu aile hekimimize de yazdırabilirsiniz ki ben öyle yapıyorum. Bunu aile hekimine yazdırdığım zaman 3 tane falan alabiliyorum. Topuk çatlaklarında falan. Bakın ben bak bunu alın yani mutlaka eczanede. 13 lira falan mı öyle bir şey. Ürasal Fort. Bu topuk kremi. Bırakın çatlağı, topuklarınız yarık bile olsa acayip iyileştiriyor. Ben çok topuk kremi kullandım. Hiçbiri bunu yerine almadı. Bence gördüğüm en iyi topuk kremi. Ha bu şeyin eczaneden aldığımız için tıbbi. Bunu sürüyorsunuz. Hemen sürer sürmez üzerinize çorabı giyiyorsunuz. Bir 10 dakika falan çorapla gezmeniz yeterli. Sürdükten sonra çorabınızı giyiyorsunuz. Düzenli kullandığınızda bir hafta içinde farkı inanamayacaksınız. Ama bu biraz düzenli kullanmak istiyor. Yani arada verdiğiniz zaman topuklarınız eski haline alıyor. Bu biraz düzenli kullanmak istiyor. Ben çok sevdiğim bir ürün. Özellikle atmadım. Ben çok kullanıyorum bunu. Çok da bitiriyorum yani. Bittim alırım, bittim alırım. Genelde şeye yazdırıyorum. Aile hekimine. Üçer şey kutu alıyorum falan. Bir ay gidiyor bana.
Alıyorum, yazdırıyorum, kullanıyorum. Çok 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 memnunum. Bundan Şebnem de kullanmıştı. Yani kapandı şimdi kanalı Şebnem'le Hertel'den. Kızımın ünlü şiisi. <laughs> Bir tane daha bitirmiş. Bunu bir 3 ay önce mi 4 ay önce mi bir bitmişini göstermiştim. Bu da başka bir bitmiş. Çünkü benim kızım Pınar başka hiçbir markayı kullanmıyor. Sadece She parfümü kullanıyor. Yine bitirmiş. Bugün yarın gene kargodan bana bir şey gelir yani. <laughs> Kapı çalar ve şey gelir. Çünkü o şeysiz duramaz. Sürekli kullandığı, yanlış söylemiyorum inşallah, She diye biliyorum. Ama nelidir, nasıldır? Okuyabilirsem eğer. Anacığım gözüm görmüyor. She olması lazım. Neyse işte parfüm. Bitirdi. Yenisi alınır, gelir. Evet, benim aşık olduğum yine Colgate White Now Max White'mış. Çok seviyorum diş macunu. Bundan 2-3 tane daha almıştı kızım, evde var. Bunun mavilerini değil de bunu daha çok seviyorum ben ya. Evet. <laughs> Yine benim bitirdiğim. Parmex aseton. Aa, ben durmadan aseton bitiririm. Bir ara daha çok oje sürdüm. Bu ara biraz ojeyi ara verdim ama yine de ara ara kullanıyorum. Aseton ben bitirdim. Flormar'ın farbazı. Bunu da ben bitirdim. Güzel bir ürün. Farbazı bitirdiğim bir oje. Ama valla Sesil mi? Markası gitmiş maalesef. Oje ben bitirdim. Biliyorsunuz ben oje çok seviyorum. Yine benim bitirdiğim BB krem. Farmasinin BB'si. Gayet güzel. İş görüyor. Alabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Habire onu ben her ay bir tane <laughs> bitiriyor. Her ay olmasa da bir ay bir buçuk ayda bir bitiriyor. Heh. Şimdi ilk önce şundan başlayayım. Farmasi keratin serum. Saç için. Bunu banyodan sonra sürüyorsunuz. Onarıcı bir etkisini görmedim ben ama inanılmaz güzel kokuyor ve saçları yumuşacık yapıyor. Bir onarma etkisi ben görmedim. Gördüğünüz gibi pıskıl pıskıl. <laughs> Hiç onarmadı anacığım. Söyleyeyim. Keratin serum demiş ama kokusu çok güzel. Saçları da acayip yumuşak yapıyor. Bakımlı gösteriyor ama bakmıyor. <laughs> Ha, o yönden şimdi koku bakımından güzel, yumuşatma bakımından güzel ama onarma bakımından ben beğenmedim. Beğenenler var mı bilmiyorum. Hiçbir işe yaradığını düşünmüyorum. Açık söyleyeyim. Hiçbir işe yaramıyor onarma bakımından. Asya'mın Rose. Rock. Yok, Rocks mu? Rose mu? Rocks. Benim güzel kuzucuğumun diş macunu bu. Ara ara buraya geliyor. Asya'nın bazı ürünleri var burada. İşte şey şampuanı. Burada yıkanıyor çünkü bazı. Benim onu yıkamamı seviyorum falan. Tarama şeyi. Bu saç fıs fıs suyu döküyorsunuz ya. Ondan böyle diş macunu. Bu da Asya'mın diş macunu. Bitti. Benim şunun markası neydi okuyayım. Kapatıcım. Maybelline. Affinitone. Kapatıcım bitti. Gözaltı kapatıcı. Yani benim göz altlarımda sorun var biliyorsunuz. Onlar için yine benim bitirdiğim bir ürün. Maybelline'in kapatıcısı. Evet. Bitti. Daha ne olsun, daha ne olsun. Kaç dakika? Oo, 20 dakikayı geçmiş. Yine 21-22 dakikalık bir bitenler videosu oldu. Genelde işte şampuan yani. Biliyorsun çok makyaj malzemesi, ürünleri çok şey yapmıyor. Benim sanki bir tane de şey gösterdim mi ben ona oje? Herhalde gösterdim. <coughs> Makyaj ürünleri çok çabuk bitmiyor. O yüzden daha ziyade temizlik. Ha, bu arada bitirdiğim attım. Şeyin Migros'un çamaşır suyu falan. Gayet güzel, alabilirsiniz. <laughs> Ben onları atmışım da <laughs> göstermeden onlar unutup attıklarım. Ha, birkaç tane daha vardı. Mutfak. Bim'in. Bim'in Bint mutfağı çok güzel. Onu attım, unuttum. İşte bazı temizlik ürünlerini attım maalesef. Bunlar atmadan biriktirebildiklerimdi. Bu ayın benim bitenler videosu bitirdiklerim artık atayım da yenilerini toplamaya başlayayım. Yeniden biriktireyim. Yine önümüzdeki ay temizlik ürünleri olacak. Şampuandı, efendime söyleyeyim deterjandı, şeydi, yumuşatıcıydı, şuydu buydu. Onlar anca yani biliyorum makyaj malzemesini bir ayda çok fazla bitirmek mümkün değil. Ara ara ben bitirsem de öyle her, her ay bitmiyor maalesef.
Ay, konuş konuş dilim damağıma yapıştı. <laughs> Bu aylıkta bitenler videosu bu kadar olsun. Beni buraya kadar seyreden herkesi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.